Vay canına, yeni bir mücadeleye geldik. Önce ben açacağım. Acaba kasamda ne var? Vay canına, ağız sulandıran noodle var. Ne kadar da acıktım. Ağzım bile sulandı kokusundan. Harika. Hoşuma gitti. Bu çok lezzetli millet. Ham ham ham. Ey. Ne var? Bu noodle çok lezzetli. Resmen inanılmaz. Daha hızlı ve daha havalı olması için böyle çubuklara sarmak istiyorum. Ne yapıyor? Bayıldım. İnanılmaz resmen. Şimdi sizde sıra.
Okay.
O zaman sıradaki benim. Umarım şanslı olurum sizi kadar. Oh, hayır, bu Tabasco. Dünyanın en acı sosu. Zavallı şey Mike. Ah, kızlar, desteğinizle benim için daha kolay olur umarım. Ama dilim yanacak şimdi. Birisi bana su versin acilen. Hayır, bir dakika sonra dilsiz kalacağım. Siz yardım et. Özür dilerim, bende sadece noodle vardı. Ah, seve seve ama bende bir şey yok ki. Aç o zaman kasanı. Harika bir fikir. Burada sihirli bir top var. Acaba çalışıyor mu? Ah, hayır, bu küre ve elim dondu. Olamaz, buz oldu. Koparamıyorum bu küreden. Ah! Ay hayır. Ah! Donacağız. Oh, çok iyi oldu. Suzy, iyi misin? Oh, hayır. Emma da donmuş. Olamaz. Ne yapacağımı biliyorum. Hadi bu ateşli sosumu kullanalım. Ah, ne kadar da acı. Yapamıyorum resmen. Ah, kızlar korkun. Şimdi sizi ateşe basacağım. Şimdi ısınacaksınız. Oley. Ben de yaşıyorum. Teşekkürler Mike. Al bakalım, bu sana yardımcı olacak. Yakala. Ha, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler Suzy. Ben başlasam sorun olur mu? Hadi Mike. Of ya, soğan aldım. Kabus. Mike yine şanssız. Biri değişmek istiyor mu? Tamam neyse, tatlı bir şey olduğunu sanacağım. Ah, hayır, hiç de yardım etmedi. Hadi hadi, daha cesur ol. Senin için sadece yapacağım bunu Suzy. Kahretsin, bu çok iğrenç. Bu soğan bitecek mi? Aman tanrım, boğazım yanıyor resmen. Vah, ne kadar üzücü. Ya bilmiyorum, bu gözyaşlarım soğandan mı yoksa sürekli kötü şansım olduğundan mı? Berbat. Neden ya? Ups. Mike, ne kadar da berbat kokuyorsun. Bir saniye daha böyle olursa boğulacağım. Özür dilerim ama ağzını kapatmalıyım. Affedersiniz kızlar, istemeden oldu. Acaba benim kasamda ne var?
Vay canına, ne kadar güzel. Şu pastaya baksanıza. Aynen öyle, çok şanslısın. Ne? Bize de ver lütfen. <laughs> Daha neler hayal etmeyin. Bu gökkuşağı renginde pastayı kendim yiyeceğim. Baksanıza, ağzım sulandı. Ne kadar lezzetli görünüyor. Ve tek boynuzlu atlara bayılırım resmen. Bu hayatta denediğim en lezzetli pasta. Rengarenk. Ne kadar lezzetli bir şey.
Forget it.
Tamam neyse, umarım ben de şanslı olurum. Vay canına, ne kadar ilginç bu altın poleni, çok güzel. Gözlerimi çekemiyorum. Ay, hapşu. Aa, çok uykum var. Hayır Emma, sana ne oldu? Ha, görünüşe göre bu sihirli bir polen. Onu uyutmuş. Emma uyan. Ne yapmalıyım ya? Tabii ki onu neyin uyandıracağını biliyorum. Aa, bu korkunç koku da ne böyle? Yine mi sen Mike? Ne oldu? Bu sihirli toz seni uyuttu. Teşekkürler uyandırdığın için. Baksana hala pastasını yiyor ve bize vermiyor. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Aynen öyle. Bende bir gül var. Hadi sihirli poleni serpip Suzy'ye hediye edelim. <laughs> Çok eğlenceli. Suzy, bu senin için. Benim için mi? Teşekkürler Mike. Bu çok tatlı ya. Ne kadar güzel kokusu var ya. Biraz uyku var aslında. Oley, şimdi pasta bizim. Hadi. Yakala, ne kadar lezzetli. Harika. Tatlı şey. Please. Önce ben alabilir miyim? Hadi. Teşekkürler. Oh hayır, burada ekşi limon var. Hiç de onu yemek istemiyorum. Hadi Emma. Of berbat. Tamam deneyeceğim. Vay be, ekşi resmen. Çok komik görünüyorsun ya Emma. Onu bir daha yemeyeceğim. İstemeyin bile. Şimdi sen Mike. Tamamdır. Vay canına. Bize de versene. Kendim bile denemedim kızlar ya. Burada tatlı jelibonlar da var. Öyle mi aç gözlü? Tamam öyle olsun. Şimdi ben kasamı açacağım. Bende bir madalyon var. Vay canına, ilginçmiş. Onunla ne yapacağım peki? Anlamıyorum. Belki böyle çevirmem gerekiyor. Vay canına, bu saatmiş. Acaba böyle basarsam ne olacak?
Garip. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hey çocuklar. Vay canına, anladım. Bu çok havalı. Zamanı durdurdum ve istediğimi yapabilirim. Ne kadar lezzetli bir kokteyl. Çok havalı. Ah, çok sevdim. Ve işte jelibon. Onu çok istiyordum denemek. Ah, vay be. Burada böyle Skittles şekerleri bile var. Üzgünüm Mike ama onları sana bırakmayacağım. <laughs> Bu çok eğlenceliydi ve çok lezzetliydi. Şimdi ise bakalım Emma'nın neyisi var. Hey arkadaşım, limon suyuna ne dersin? Ya kabuğuna? <laughs> Eğlenceli, tamamdır. Geri dönelim. Zamanı başlatalım. Ama öncelikle biraz makyaj yapalım Mike için. Hep bunu yapmak isterdim. Şimdi ise bana reddedemeyecek. İşte bu çok komik. Zaman başladı. Hey, kokteylim nerede? Nereye gitti? Of. Emma limon yedi. Aman tanrım. Neden korkutuyorsun beni? <laughs> Çok komiksiniz. Ah, yapamıyorum. Şimdi bakalım bana ne var? Ah, vay canına, güzel çikolata ama erimiş. Peki onunla ne yapacağım? Erken seviniyorsun Phoebe. Harika bir fikrim var. Son zamanlarda TikTok'ta havalı bir hayat hilesi görmüştüm. Çikolatada mükemmel çizim yapabilirim. Şimdi deneyeceğim. Çikolata çok lezzetli. Çabucak kalp çizmemiz gerekiyor. Vay be, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Tamamdır, açabilirsin. Tabii ki. Ben donmuş çikolata aldım. Ama böylesi çok daha iyi. Şimdi bunları temizleyeceğim ve tadına bakacağım. Müthiş kokuyor. Ay, çok acıttı. Hadi ama. Kırıl aptal çikolata. Jane, bu çikolatanı yiyemiyorum. Hiç kırılmak istemiyor. Tamamdır, böyle deneyeceğim. Leziz. Çok tuhafsın Phoebe. Bakalım ben başka ne çizebilirim? Baksana ben ne kadar tatlı kedicik yaptım. Sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. 3, 2, 1, açıyoruz. Vay canına, bu Çin noodle'ı. Ben de dolmuş ama. Of, neden bu kadar şanssızım? Hiç de iştah açıcı görünmüyor. Bende ise lezzetli sıcak noodle var. Şimdi deneyelim. Ah, Çin noodle'ına bayılırım. Çok lezzetli. Ah, onun acı olduğunu tamamen unutmuşum. Vay be, bu çok sıcak. Phoebe, yardım et bana, bir şey yap. Tabii ki sıcak nefesin sayende noodle'ımı eritebilirim. Harika. Tam gereken. Ne kadar lezzetli. Teşekkürler Jane. Ah, ben de noodle'ımı ısıtabildim senin sayende. Ah, özür dilerim. Çok lezzetliydi.
Peki önce kim açacak? Baksana oraya. Önce ben açacağım. Vay canına, pizzam var. Ne kadar havalı. Vay canına, sıcacık. Çok lezzetli görünüyor. Mükemmel kokusu var. Tadına bakalım. Vay canına, peynir bile uzanıyor. Jane, sen de denemelisin. Ama benimkini değil tabii ki. Açsana kapağı. Pekala, bakalım elimde ne var. Vay canına, bende de pizza var. Ama işte benimki donmuş. Ne kadar da berbat bir şey. Peynir de uzanmıyor. Onu ısıramıyorum bile. Phoebe, ben çok lezzetli pizza istiyorum ama bende buz var. Biliyorum ne yapacağımızı. Hadi sana yardım edeyim. Ağzına koy pizzayı. Ben de iyice kapatacağım ağzını. Tamamdır, başardık. Nasıl olmuş? Phoebe, teşekkürler yardımın için. Çok lezzetli. Aa, bu arada dişin yok. Ne? Olamaz. Hayır. Mükemmel düz beyaz gülümsemem nerede? Korkunç. Asla pizza yemeyeceğim bir daha. Jane, benimkini yiyebilirsin. Sıcacık ve çok lezzetli. Ya bende ne var? Hey, ne? Parmaklarda mı oynayacağız? Tamam. Anlıyor musun? Ben kazanacağım. %100 gördün mü? Tamamdır, ne aldım? Ne? Çok garip, anlamıyorum. Anlamadım. Bakalım sende ne var? Vay be, lollipop bu. Demek bende de ama erimiş. Yaşasın, ben şanslıyım. Lollipop çok lezzetli görünüyor. Leziz. Ah, yapıştım. Şimdi dilim ağrıyor. Ay hayır, ben dilimle kalmak istiyorum ama. Aa, bir fikrim var. Aa, görmeden Jane'i kandırmalıyız. Kendime sahte bir dil koyacağım ve yapışmış gibi davranacağım. Acaba tepkisi nasıl olacak? Tamam, hazırım. Jane, yardım et lütfen. Dilim lollipopa yapıştı. Şimdi yardım edeceğim arkadaşım. Çekiyorum. Vay be, başardım. Ah, bu ne? Sahte dil mi? Hiç de komik değil. Tamam, lollipopumu deneyeceğim. Bak nasıl yapacağımı pipete alacağım ve şimdi üfleyeceğim bu sıvı karameli. <laughs> Ne kadar havalı. Sen de mi istiyorsun? Değişmeyeceğim ve paylaşmayacağım. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Kim kazanırsa o açacak. Ben birinci olacağım. Tamam, elini nereye uzatıyorsun? Vay canına, nugget. Bayılırım. Evet, sıcacık lezzetli nuggetler. Ay, ellerim çok sıcak. Tamam, bakalım. Nefis. Jane, tamam şimdi sen de açabilirsin. Ah, anladım. Ben de donmuş nuggetler olacak. Onlarla ne yapacağım? Ah, ne kadar sertler ve soğuklar. Ay, ısırması acıttı. Tamam, neyse. Kesinlikle bir şeyle ısıtılmaları gerekiyor. Aa, Phoebe, bunu bana versene. Ve şimdi bekliyoruz. Umarım çabucak hazır olur. Ah, ben uyumuyorum.
Gibi çok tek boyutlu. Ah, işte bununla gittim hazır. Baksana çok havalı, tadına bakmalıyız. Şuna bak ne kadar lezzetli. Önce ben alabilir miyim? Yaşasın. Teşekkürler. Waffle'larım var ve onlar da donmuş. Of, onlardan çok hoş olmayan bir soğuk geliyor. Tamam, bu yağ parçasını atalım. Şimdi tadına bakalım. Belki lezzetli olur. Aç bakalım. Vay canına, bende sıcacık waffle'lar var. Ne kadar havalı. Hemen tadına bakacağım. Çok sıcak. Çok sıcak. Sıcak yemeklerin her zaman harika olmadığını tamamen unutmuşum. Soğutmalıyım. Teşekkürler Jane. Beni kurtardın. Şimdi deneyebilirim. Çatal ve bıçak kullanacağım. Bir parça keseceğim. Biraz üfleyeceğim. Ay Jane, ne yapıyorsun? Dikkatli olmalısın. Bu waffle'ları kırmaya çalışıyorum. Bu çok sert. Ah, dişimi kaybetmek istemiyorum. Of, sevmedim. Çok sert ve donmuş. Bakalım sen nasıl yiyorsun waffle'larını. Aa, harika bir fikrim var Jane. Seninle lezzetli bir şey paylaşmaya hazırım. Hadi birlikte yiyelim bu lezzetli waffle'larımı. Hadi, seni bekliyorlar. Oley.